A Milli Takım Teknik Direktörü Şenol Güneş, beIN Sports canlı yayınında gündeme dair birçok konuda görüşlerini paylaştı. Güneş şu ifadeleri kullandı. "Anlattığım politika bu. Elinde Falcao varsa oynatmak zorundasın. Negredo'ya para verdim, oynatacağım. Güven bekliyor, Cenk bekliyor, Vagner Love var. Yanlış transfer politikalarımız var. Beşiktaş'ın 2017-2018 kadrosu en iyi kadro değil, en sorunlu kadrodur. Üzerine bir de bu oyuncular parasını almazsa ne olacak? Pepe neden gitti? Maaşların ödenmediğini bilerek bana bir şey derseniz yanlış yaparsınız. Gomez transferi doğru, Negredo yanlış. İkisini de aynı başkan yaptı. Başlarken hiçbir şey bilmediğini söyleyen ve size güvenen bir başkan çıkıyor diyor ki hocam sen ne dersen yaparız. Bir süre sonra beraber yapalım hocam diyor. Her şey rayına oturduktan sonra sen bunu yapma, bunu böyle yap demeye başlıyor." Şenol Güneş'in kariyerinden notlar. 1 Haziran 1952 tarihinde Trabzon'da dünyaya gelen Şenol Güneş, teknik direktörlük kariyerine efsanesi olduğu ve 4 dönem çalıştırdığı Trabzonspor'da start verdi. Deneyimli teknik adam daha sonra Boluspor, İstanbulspor, Antalyaspor, Sakaryaspor, A Milli Takımımız, FC Seoul, Bursaspor ve Beşiktaş'ta görev yaptı. Kariyerinde 7 kupa kaldıran deneyimli çalıştırıcı 3 TFF Süper Kupa şampiyonluğu, 2 Süper Lig şampiyonluğu ve 2 Türkiye Kupası şampiyonluğu elde etti. 68 yaşındaki teknik adam kariyerinde 5 maç Georges Leekens, 3 maç Wimmer Biskup ve 1 maç Giray Bulak'ın yardımcılığını üstlendi. Futbolculuk kariyerinde Akçaabat Sebatspor ve Trabzonspor'un kalelerini koruyan Güneş, A milli takımımızın formasını 35 maçta giydi. Futbolculuk döneminde kazandığı 15 kupayı da Bordo Mavili ekipte kaldıran Şenol Güneş, 6 Süper Lig şampiyonluğu, 6 TFF Süper Kupa şampiyonluğu ve 3 Türkiye Kupası şampiyonluğu elde etti. Şenol Güneş teknik direktörlük kariyerinde en fazla maça 198 karşılaşmayla Beşiktaş'ın başında çıkardı. Güneş siyah beyazlıları 2015-2019 yılları arasında çalıştırmıştı.